Bu görüntüler Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Beş günlük bebeği engelli bırakan hemşirenin ilk vukuatı değilmiş. Sözde hemşire başka bir bebeğe de şiddet uygulamış. Kahramanmaraş'ta Yeni Doğan servisinde nöbetçi hemşire Hazel Dırık, Bağrı Yanık, Deniz Esin Bozoklar'ı henüz beş günlükken darp edip bedensel ve zihinsel engelli kalmasına neden olmuştu. Hastane yönetimi hemşire Hazel Dırık Bağrı Yanık'ın sözleşmesini feshederek işine son verirken, Kahramanmaraş onuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde Bağrı Yanık hakkında kasten yaralama suçundan üç yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Dava devam ederken Hazel Dırık Bağrıyanık'ın Deniz Esin Bozoklar'a karşı şiddet uyguladığı anların güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Davanın yirmi iki Ocak'ta görülen ve Hazel Dırık Bağrıyanık'ın katılmadığı duruşmada Bağrıyanık hakkında tutuklama yönelik yakalama kararı çıktı. Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde polise teslim olan Bağrıyanık yirmi bir Ocak'ta sevk edildiği adliyede tutuklanarak cezaevine konuldu. Öte yandan mahkeme güvenlik kamerası görüntülerini incelemesi için bilirkişiye gönderdi. Yapılan incelemede Hazel Dırık Bağrıyanık'ın Deniz Esin Bozoklar'dan önce başka bir çocuğu darp ettiği tespit edildi. Bağrıyanık'ın yatağına yatırıldığı bebeğe tokat attığı açıkça yer alan görüntülerin incelemesinin ardından hazırlanan rapor mahkemeye gönderildi. Raporun ardından mahkeme hemşire Hazel Dırık Bağrıyanık'ın hakkında Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığınca suç duyurusunda bulundu. Bunun üzerine başlatılan soruşturma kapsamında Cumhuriyet Savcısı mahkemeden görüntüleri istedi. Bağrıyanık tutuklandığı mahkemede savunmasında yaptıklarından dolayı pişman olduğunu belirterek "Pişmanım, bir anlık gaflet ve refleksle yaptım. Asla zarar vermek amacıyla yapmadım" dedi.